Herkese merhaba. Bugün bizim için çok mutlu ve gururlu bir gece. Kurulduğumuzdan bu yana yaklaşık sekiz yıldır Türkiye'nin seksen bir ilinde iki bin megawattın üzerinde projeye panel tedariği sağladık. Ve bu geceyle birlikte partner firmalarımızla, iş ortaklarımızla bu başarımızı kutluyoruz.
Our Turkey company today has produced for many countries, especially Turkey, Europe countries, and the United States.
Yıllık bir gigawattlık Amerika ihracat hacmine ulaşan, binin üstünde kişiye istihdam sağlayan bir şirket olduk. Bu ailenin bir parçası olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Bu yemeğin arkasında iki gigawattlık panel üretimi yapan operatörümüzden mühendisimize, lojistiğimizi sağlayan herkese, tedarikçilerimize, uygulamacılarımıza, açıkçası benim tek kelimeyle tarif edeceğim yol arkadaşlarımıza tekrar teşekkür etmek istiyorum.
两 G瓦出货的酒会圆满成功。